Değerli izleyicilerim merhaba. Aşk Ceyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kremel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Yeni hayatına Türkçemizde devam eden sevilen dizimiz Emanet dizisinin Sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Siz nerede dizileceğe sevilen oyuncuları mızlayacağı yepyeni videolardan anında ilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar kanalımızı videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar.